İktidarın büyük desteğiyle Türkiye'nin bütün hücrelerine sızan tarikatlar ve cemaatlerin kirli sicilleri her gün başka bir skandalla kabarıyor. Yargı, emniyet, eğitim, sağlık başta olmak üzere devlet bürokrasisini ele geçiren bu gerici örgütlenmeler bir yandan da halkın hayatını kabusa çevirmiş durumda. Çocuk istismarı, taciz, tecavüz, cinayet gibi skandal haberlerle gündemden düşmeyen bu gerici yapılar sokaklara inerek şeriat çağrısı yapacak kadar örgütlüler. Kimi zaman rant kavgası nedeniyle birbirlerine düşseler de hepsinin ortak özelliği adeta birer suç makinesi gibi çalışmaları.
Tabii yine gündemimiz, Türkiye'nin gündeminde yine tarikat ve cemaatler var. Bu sefer Elazığ'da Enes Kara'nın cinayetiyle, aslında buna cinayet demek lazım çünkü bir intihar değil. Enes de son videosunda aslında nasıl intihara sürüklendiğini, nasıl bir cinayete, Enes'in cinayetiyle sonlandığını gördük. Enes'in videosu tabii bize çok şey anlatıyor. Şöyle ki aslında bu cemaatlerin yurt meselesi ya da ev meselesi sınıfsal bir mesele. Yani belki Enes babasının zoruyla, o da ki babası da sahip çıkıyor bu duruma, yani cemaati destekliyor. %95'i ihtiyacı olduğu için, o yüzden sınıfsal diyorum. Başka bir çözümü olmadığı için, ailelerin gelir durumu çok düşük olduğu için, çocuklarını okutamayacakları için ve cemaatler de bunu çok iyi bildiği için, buna artı olarak devlet tarafından da buraya itildikleri için bu evlere mecbur bırakılıyorlar. O yüzden birinci madde aslında sınıfsal bir mesele bu. İkincil olarak devletin doğrudan bir aslında öğrencileri yurtsuz bırakarak, bunun yanında bir de cemaate iterek, yani bir çaresiz bırakma sonucunda cemaatlerin eline bu çocukları, üniversite öğrencilerimizi, hatta ortaokul, lise öğrencilerimizi buraya iterek çaresiz bırakıyorlar ve bugün geldiğimiz nokta Enes'in tekrar cemaat ve tarikat yurtlarını tartışır olduk. Yayın yasağı da getirildi. Enes'in haberleriyle ilgili, Enes Kara ile ilgili haber yapılmasına da bir yayın yasağı geldi. Şimdi Yayın yasağına kadar Türkiye'de 3 gündür tartışılan, gündem olan bir konuyla ilgili Elazığ valisi hiçbir açıklama yapmadı. Devlet kurumları, ilgili kurumları hiçbir açıklama yapmadı. Şimdi hiçbir açıklama yapılmamasının arkasında ne olabilir diye bakıyoruz. Nur Cemaati, bahsettim. Nur Cemaati'nin yurdunda Enes hayatını kaybetti. Peki Nur Cemaati ve Meşveret Kolu deniyor. Meşveret Kolu dediğimizde aklına kim geliyor? Hüsnü Bayramoğlu. Meşveret Kolu'nun lideri. Yakın zaman önce de hayatını kaybetti. Hüsnü Bayramoğlu'nu biz en son hangi fotoğrafla gördük? Yani insanlar belki hatırlamayacaklardır ama ben hatırlatayım. Hüsnü Bayramoğlu tabii birçok karesi var devlet yetkilileriyle ama en önemli fotoğraflar anlatıyor ilişki anı. Aslında son dönemde baktığımızda, yan yana gelen fotoğraflar baktığımızda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şemsiyesini tutarkenki kareyi insanlar muhakkak görmüşlerdir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hüsnü Bayramoğlu'nun, Nur Cemaati'nin meşveret kolunun liderinin ıslanmasın diye yağmurda şemsiye tutuyordu. Şimdi ülkenin İçişleri Bakanı Nur Cemaati'nin liderinin şemsiyesini tutuyor. Neden? Çünkü şunu biliyoruz ki bunu Süleyman Soylu da bu Nur Cemaati'nin cenaze törenlerinde, toplantılarında vesaire kendisi de söyledi. O Nur Cemaati abileri tarafından yetiştirilmiş bir isim. Neden devletin Elazığ'daki durumla ilgili sessiz kaldığının sorusu aslında o fotoğraf yanıtlıyor. Biz cemaatleri sürekli tartışıyoruz, sürekli konuşuyoruz. Çünkü çok bundan daha kısa süre önce Antalya'da yine bir cemaat yurdunda cinayet işlendi. O da çok konuşuldu. Bir aşçı üniversite öğrencisinin satırla kafasını kesti. Bunu böyle kolayca söyleyebiliyoruz ama bu cemaatlerin Türkiye'de yarattığı vahşeti de anlatılabilmesi için bu ifadeyi kullanıyorum. Tabii Elazığ'daki durumu hemen bitirmemek gerekiyor. Orada gazeteciler, yerel gazeteciler bu konuştular. Yerel gazeteciler tehdit edildiler. Kimse ağzını açıp konuşamadı. Komşuları dahi konuşurken, Enes'in komşuları yani tanıyanlar, görenler, aynı binada oturanlar dahi böyle bir korku iklimi de mevcut. Bundan kısa süre önce yine yani artık 1, 2, 3, 4 değil.
Adeta bir böyle cinayet şebekesi gibi arka arkaya gelen ölümleri konuşuyoruz biz. Kimi konuştuk? Antalya'dan önce 12 yaşındaki çocuğu konuştuk. Mehmet'i konuştuk. Muş'ta Kur'an kursunda, Kur'an kursunun tuvalet kapısına kemerle asılmış halde bulunan Mehmet'i konuştuk. Ve ona da yayın yasağı getirildi. Antalya'da ve Elazığ'da olduğu gibi. Ondan önce Sakarya'da 12 yaşındaki bir şeyhin, 12 yaşındaki bir kız çocuğuna tacizini konuştuk. Ona da yayın yasağı getirildi. Şimdi bakıldığında arka arkaya cinayetler işleniyor. Ama buna karşı ne devlet yetkililerinin bir önlem aldığını, ne bu yönde bunu önleyici bir tedbir aldığını görüyoruz.
O birinci Türkiye Cumhuriyeti son buldu yani şu anda.
Müvekkilimiz Türkiye'nin nadide, mümtaz bir şahsiyetidir. Bu sözler Fatih Nurullah takma adını kullanan Uşaki Tarikatı Şeyhi Eyüp Fatih Şaban'ın avukatına ait. Sarf edildiği yer ise müvekkili Şaban'ın müridinin 12 yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla yargılandığı davanın ikinci duruşması. Bu örnek bir istisna değil, aksine gerici örgütlenmelerin gerçek yüzü.
Cemaatler ve tarikatları göz önüne aldığımız zaman, bugün yaşadığımız karanlığı göz önünde bulundurduğumuz zaman şunu görmemiz lazım. Bunlara tek başına tarikatlar üzerinden bakmak değildir mesele. Mesele mülkiyet sorunu, üretim süreci ve aydınlanma hamlesinin bir bütün olduğunu görmektir. Sermaye düzeninin egemenliği gericiliği hızlandırmış, sömürüyü büyütmüştür. Gericilik hızla emekçi kitleleri teslim alan bir aygıt haline gelmiştir. Emekçi kitleleri teslim almanın yolu bu dönemde, yani işte bu neoliberal politikalar dünyada rüzgarını estirirken Türkiye'de burada yerini alıyor ve 1980 12 Eylül'de burada önemli bir dönemeç. Emekçi kitleleri teslim almanın yolu sermayenin ayağına dolanan ilerici değerleri geri formlarla ikame ederek egemen kılmak. Emekçileri bir bütün olarak bütün hak gasplarına ikna etmek. Dinci gericiliğin önemi burada. Yani işte yurttaş olmak yerine tebaa olmak, kul olmak, değil mi? Bugün bütün iktidarı ve muhalefetiyle herkes bir kul hakkından bahsediyor. Herkes ağzını Allah'ın izniyle açıyor. Dolayısıyla böyle bir kodlama yerleşmiş durumda siyasette ve topluma da bu dayatılıyor.
1924'te medreseler kapatılıyor. Laik eğitim sistemini temel alan Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılıyor. İşte 22, 23, 24, 25 saltanatın kaldırılmasını takip eden Cumhuriyet'in kuruluşu, hilafetin kaldırılması, Şehriye ve Efkaf vekaletinin yani Şeyhülislam'ın kapatılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, bu tevhid tedrisata eşlik eden şeyler. Bunlar laikliğin Cumhuriyet değerlerinden, Cumhuriyet kazanımlarından laikliğin toplumsal alandaki aslında yerleşmesini sağlayacak, kağıt üzerinde bile olsa sağlayacak adımlar. Bunlar önemli adımlar. Yani dinin toplumsal yaşam ve siyasetteki, eğitimdeki gücünün dağıtılması, din kurumunun tarikat ve cemaatlerin vakıflar üzerinden edindiği ekonomik güce el konması. Şimdi bunlar Cumhuriyet tarihinin ve bunlar hala aslında kağıt üstünde var. Fakat bugün baktığımız zaman Diyanet İşleri Başkanı bütün bunlara meydan okurcasına medrese ve Sıbyan Mektebi güzellemeleri yapıyor. Milli Eğitim Şurası'nda daha geçtiğimiz ay din eğitimi artık okul öncesi çağdaki çocuklar için yerleşik bir sistem haline getiriliyor. Yani meşrulaştırılıyor. Bu zaten yıllardır yapılan bir şey ama artık meşrulaştırılıyor. Yani tırnak içerisinde bir yasal statü kazandırılıyor.
Rahmetli Özal, Demirel, Ecevit, hatta biz de farklı görüşlerden siyasetçiler ve devlet adamları olmamıza rağmen bu yapıya iyi niyetle destek olduk. Açık konuşuyorum. Şahsen ben de katılmadığım pek çok yönleri olmasına rağmen asgari müştereklerde buluşabildiğimiz zannıyla her kesim gibi bunlara yardımcı oldum.
AKP iktidarının bu gerici örgütlenmelere verdiği destek bilinen bir gerçek. Ancak Türkiye'nin geçirdiği gerici dönüşüm daha eskilere dayanıyor. AKP iktidarı ise bunun son noktası.
1925 yılında Tekke ve Zaviyeler Kanunu çıktı ve kapatıldı. Tekke ve Zaviyeler Kanunu'nun görüşüldüğü gün, bundan yaklaşık 100 yıl öncesinden bahsediyoruz. Yani 1925-2022 yılındayız. Çok tartışma oluyor ama Kütahya Milletvekili'nin orada bir açıklaması var. Bu meclis tutanaklarında da var. O dönemin meclis tutanaklarında. Şunu diyor, diyor ki Anadolu'da, ülkede yaşanan birçok cinayetin ardından biz hep cemaatlerin çıktığını görüyoruz.
Bu konuşmayı 100 yıl önce yapıyor. 100 yıl sonra geldiğimiz noktada biz aynı şeyi konuşuyoruz. Ama burada altını çizerek söylemek istediğim bir şey var. 100 yıl önce bu kanun çıktıktan sonra biz çocuklarımızı Cumhuriyet'in okullarına ya da bir şekilde koruyabiliyorduk. Bugün öyle bir imkanımız da yok. Neden? Çünkü bakıldığında okullar da cemaatlerin elinde. İşte son Milli Eğitim Bakan Yardımcısı atamasını gördük. Türkçe konuşmayın, Arapça konuşun şeklinde demeçleri olan ilahiyat kökenli bir ismin bakan yardımcısı olduğunu gördük. Şimdi durum böyle olunca, tablo böyle olunca iktidarın böyle bir iradesinin olmadığı biliniyor zaten. Bunu geçmişten bu yana gördük. Mecliste grubu olan siyasi partilerin böyle bir iradesi var mı? Çözüm, bunu çözelim, nasıl çözeceksiniz diye sorulduğunda bir yanıt verebiliyorlar mı? Çözeceğiz. Nasıl çözeceksiniz? Yani 100 yıl önce Cumhuriyeti kuran Cumhuriyet Halk Partisi'ne dahi sorulduğunda net bir yanıt veremiyorlar. Nedeni belli. Hala cemaatlerin bir oy deposu ya da bir oy potansiyeli olabildiği tahmin ediliyor. Aslında toplumda cemaatlere karşı ciddi bir öfke var, bu görünüyor. Ve tahmin edildiği kadar da güçlü olmamaları ve toplumun bu yönde bir tepkisi olduğunda, bakın iktidar da muhalefet de hiçbir açıklama yapmayan muhalefet de açıklama yapmak zorunda kalıyor. O yüzden çözüm işte 1925 yılındaki devrim kanunları bugün hala yürürlükte. Bunların hala yürürlükte olan kanunların uygulamaya konması, cemaat yurtlarının, ki bunlar sadece üniversite değil, ilkokul, ortaokul, lise, bunların tamamının kamulaştırılması gerekiyor. Bunların tamamının kamulaştırılması ve kamunun eline, devletin eline geçmesi durumunda bu tehdit de ciddi oranda bitecektir. Katli Vacip kitabında ben Battal Mehetoğlu cinayetini anlatmıştım. Battal Mehetoğlu da yine Nur cemaatinin tetikçileri tarafından öldürülmüştü. Aradan 53 yıl geçti. 53 yıl sonra yine biz bir Nur cemaatinin evinde ölüme sürüklenen Enes'i konuşuyoruz.
Bugünkü tablo, üzülerek söylüyorum, bunları konuşmaya devam edeceğimizi gösteriyor. Çünkü bir çözüm iradesi mecliste yok. Ama kamuoyunun bu anlamda göstereceği tepki bu çözümün en önemli anahtarı olacaktır.
Kısa sürede anlatılamayacak kadar çok rezaletin yaşandığı tarikat ve cemaat örgütlenmeleri her ne kadar güçlenseler de Türkiye'deki ilerici damarın kurutulamayacağı da bir gerçek.
Şimdi peki ne yapmak lazım? Bir kere hiç şey yapmadan, yani hiç tereddüt etmeden tarikat ve cemaatlerin kapatılması lazım. Bunu söylemek lazım. Dolayısıyla tarikat ve cemaatlerin kapatılması demek bütün faaliyetlerin yasaklanması demek. Yani eğitimde, barınmada, öğrencilerin barınmasında, toplumsal yaşamda, siyasette faaliyetlerinin yasaklanması demek. Bütün varlıklarına el konulmalı. Zaten 1920'lerdeki kanunlar bunu gerektiriyor. Bunun yolu, şimdi en başta söyledim, bunun yolu kapitalizm hep karşı devrim. Yani ileri sıçramalarında mutlaka karşı devrimle kendisini var etmeye devam eder. Dolayısıyla başka bir düzen elbette. Başka bir düzende bu mümkün. Bu başka bir düzende imkansız değil. Tam tersi en gerçekçi şey. Yeni bir ülke, yeni bir cumhuriyet en gerçekçi mücadele başlığı. En gerçek, yani insan yaşamındaki en gerçek şey yeni bir cumhuriyet, yeni bir düzen Türkiye için. Şimdi ekonomik kaynaklarını, bu tabii şu demek değil. Hadi gidelim yasaklayalım, tamam bitti gitti. Öyle değil. Bu bir mücadele süreci. Ekonomik kaynaklarını keseceksiniz. Toplumla, eğitimle olan bağlarını keseceksiniz. Bürokrasiden tasfiye edeceksiniz. Ancak böyle tarikatların ve cemaatlerin kapatılması ve faaliyetlerinin ortadan kaldırılması sağlanabilir. Ve bazılarının söylediği, bazılarının dillendirdiği etik, tırnak içerisinde etik bunu gerektirir. Çünkü etik dediğimiz şey tarihsel olarak bir aydınlanma ürünüdür. Yüzlerce yılın karanlığını dayatan ilkel formları kucaklamakla değil, onları reddetmekle ancak bir karşılık bulur etik dediğimiz şey. İnsan aklının aydınlanmasıyla alakalıdır. Bunun için de hiç amasız fakatsız bir laiklik mücadelesi gerekir.
Kamuoyunda bu gerici yapılara yönelen öfke her geçen gün büyürken toplumun büyük kısmının ortak görüşü tarikatlar ve cemaatlerin kapatılması yönünde.